Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bir Kenzül İrfan dersimizde daha birlikteyiz. Nasip olursa bu birlikteliğimizde Bab-ı ma câe fil et'imeti vel eşribeti başlıklı sohbetimizle 46. sohbetimizle birlikte olacağız değerli kardeşlerim. Vakit kaybetmeden metnimize başlayalım nasip olursa. 911 numaralı hadis-i şerifimiz şu şekilde. Ebridu bit-ta'ami fe innel harra la berekete fihi. Yemeği soğutunuz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Fe innel harra, çünkü sıcaklık, la berekete fihi, kendisinde bereket, hayır olmayan bir şey, bir husustur yemek konusunda. El ve ağız yakacak kadar sıcak olan taamdan vücut müstahni olamayacağı cihetle dereceyi itidali buluncaya kadar soğutunuz. Yani eli ve ağzı yakmayacak kadar yemeğin soğumasını bekleyiniz şeklinde hadis-i şerifimizi tercüme etmişler Esad Erbili Hazretleri. 912 numaralı hadis-i şerifimizde E binil kadaha an fike sümme teneffes. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağzından su bardağını uzaklaştır, sonra nefes al. Yani su içerken nefes almak gerekiyorsa bardağın içerisine nefesini verme şeklinde uyarıda bulunuyor Efendimiz Aleyhisselam. Su içerken nefes almak icap ederse bardağı ağzından ayır, sonra nefes al. Bugün de yapılan bilimsel araştırmalar gösteriyor ki ağızdan çıkan nefesin bardağa gitmesi kişinin ağzından çıkan mikroorganizmaların, gözle görülmeyen canlıların tekrar vücuda girmesi anlamına geliyor. Bu da çeşitli hastalıklara sebep olan bir durumdur. Efendimiz Aleyhisselam yaklaşık 15 asır öncesinden böyle bir kişinin kendi kendini hasta edecek bir adımdan uzak durmasını emir buyurmuşlardır. 913 numaralı hadis-i şerifimiz İctemi'u ala ta'amikum ve zkuru ismallahi yubarik lekum fihi. İctemi'u ala ta'amikum, yemekleriniz için veya yemekleriniz dolayısıyla bir araya geliniz. Yani birlikte yemek yiyiniz. Ve zkuru ismallahi, Allahu Teala'nın ismini anın, zikredin. Yubarik lekum fihi, böyle yaparsanız Allahu Teala o taamda, o yemekte sizin için bereket kılar. Taama, yemeğe müçtemian, yani topluca oturunuz ve besmele-i şerife ile bed ediniz, yani başlayınız. O taam sizin için bil vücuh, pek çok bakımdan mübarek ve müteyemmen, uğurlu, bereketli bir yemek olur.
Bu sayfadaki hadis-i şeriflerimiz Acluni'nin Keşfül Hafası, İmam Ebu Davud ve İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan hadis-i şeriflerimizden seçilmiş hadis-i şerifler idi değerli dostlar. 914 numaralı hadis-i şerifimiz şöyle. İnna Allah Teala yuhibbu en yara esera ni'metihi ala abdihi fi me'kelihi ve meşrabihi. Efendimiz Aleyhisselam tekitle başlıyorlar. Muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri, innenin haberi şuradaki muzariyle başlayan fiil cümlesi, yuhibbu sever, ister, en yara görmeyi, esera nimetihi nimetinin izlerini, ala abdihi kulu üzerinde nimetinin izlerini, alametlerini görmeyi sever. Fi me'kelihi ve meşrabihi yediği ve içtiği şeyler hakkında Cenab-ı Hak kuluna lütfetmiş olduğu nimetlerin eserini kulunun üzerinde görmeyi sever, bunu ister, arzular, bu halden razı olur. Cenab-ı Allah kullarının mekulat ve meşrubatında, yiyecek ve içeceklerinde ve belki melbusatında yani giyeceklerinde bile asar nimetini, nimetinin izlerini görmeyi sever şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbil Hazretleri tercüme etmişler. İnnel berekete tenzilu fi vasati ta'ami fekulu min hafatihi ve la te'kulu min vesatihi. 915 numaralı hadis-i şerifimizde ise muhakkak ki bereket, innenin ismi bereket, tenzilule başlayan kısımda haberi tenzilu fi vasati taami, yemeğin ortasında indirilir. Cenab-ı Hak yemeğin ortasında bereketi indirir. Fekulu min hafatihi ve la te'kulu min vesatihi. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki öyleyse şu f'yi takibiye olarak alalım. Öyleyse yemeğin sonuna kadar yiyiniz. Kenarından yiyiniz. Ve la te'kulu min vesatihi. Ortasından insanları rahatsız edecek bir müdahaleyle yemeğin ortasından yemeyiniz. Tahkika bereket Cenab-ı Allah tarafından taamın vasatına nazil olur. Binaenaleyh yemeğin sonuna kadar taamı kenardan yiyiniz, ortasından yemeyiniz. 916 numaralı hadis-i şerifimiz şöyle. Seyyidu taamid dünya vel ahireti el-lahmu. Buraya kadar olan kısım müptedamız. Dünya ve ahiret yemeklerinin efendisi, lezzetli olanı, faydalı olanı el-lahmu ettir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Dünya ve ahiret taamının, yemeğinin eaz ve elezzi, en değerlisi ve en lezzetlisi lahimdir, yani ettir şeklinde Esad Erbil Hazretleri hadis-i şerifimizi tercüme etmişler.
Şerrut ta'ami ta'amul velimeti yud'a ileyhi şeb'anu ve yuhbesu anhu'l ca'i'u. Ca'i'u. Şerrut ta'ami, yemeğin en şerlisi. Bu şer kelimesi de kıymetli dostlar, hayrun kelimesinde olduğu gibi aslında eşarru demektir. Yemeğin en şerli olanı ismi tafdil kalıbında taamul velimeti bir düğün yemeğidir ki velime düğün yemeği anlamına geliyor. Düğünlerde ikram edilen bir yemektir. Efendim yud'a ileyhi şeb'anu, oraya tok olanlar çağrılmış ve yuhbesu anhul cai'u, aç olanlar ise düğün yemeğine davet edilmemiş ise işte bu düğün yemeği yemeklerin, taamın en şerlisidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Taamların, yemeklerin fenası bir velime taamıdır. Düğün yemeğidir ki ona tok ve agniya yani zenginler davet olunup aç ve muhtaç olan fukara yani fakirler ondan mahrum edilir. İşte böyle bir düğün yemeği yemeklerin en şerlisi, en kötüsüdür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam ve hadis-i şerifimizde bu şekilde tercüme edilmiş. 918 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle: Kulu cemi'an ve la teferraku fe innel berekete ma'al cemaati. Efendimiz Aleyhisselam kulu yiyiniz cemi'an, topluca yiyiniz. Ve la teferraku, böyle tek tek fert fert yemeyiniz. Fe innel berekete, muhakkak ki bereket ma'al cemaati, cemaatle beraberdir. Yani toplulukla yenilen yemektedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Taamı, yemeği müçtemian yani topluca yiyiniz. İnfirad etmeyiniz, tek başınıza yemeyiniz. Zira bereket cemaatladır buyuruyor tercümesinde Esad Erbili Hazretleri. Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsned'inde, İmam Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace, Darimi Hazretlerinin Sünenlerinde, İmam Buhari Hazretlerinin Sahihinde, İmam Malik Hazretlerinin Muvattasında nakledilen hadis-i şeriflerden seçilmiş değerli dostlar. 919 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle: La te'kulu bişşimali fe inne şeytane ye'kulu bişşimali. Şimal sol taraf demek. Sol taraf ile yemeyiniz. Fe inne şeytane, çünkü kesinlikle şurası kesindir ki şeytan ye'kulu bişşimali, sol eliyle yemek yer. Sol el ile yemek yemeyiniz, zira şeytan sol eliyle yer şeklinde hadis-i şerifimiz tercüme edilmiş. Bu hadis-i şeriften hareketle ulemamız değerli kardeşlerim sol el ile yemek yemenin mekruh olduğunu, şeytana benzeyen bir hal olduğunu ifade etmişler. Fakat kişi doğuşu itibariyle solak ise, yani günlük işlerini de sol elleriyle yapıyorsa, Elinden geldiği kadar sağ eliyle yemek yemeye gayret etmeli. Ama bunu yaparken veya küçük bir çocuğumuz var, sağ elle yemek yemeye alıştırıyoruz. Çocuğun psikolojisini, dengesini bozabilecek bir müdahale söz konusu olacaksa burada bir kasıt olmadığı için, yani sırf şeytana benzeyeyim diye sol elle değil de yaratılışı, fıtratı gereği sol elle yiyorsa bu kardeşimize de ulemamız herhangi bir kerahiyetin olmadığını söylemişler. Ama sağ elle yeme imkanı varken ısrarla sol elle yemeye devam ediyorsa bu tabii ki Efendimizin emrine karşı geldiğinden dolayı büyük bir hata işliyor demektir. 920 numaralı hadis-i şerifimiz İzâ aqalle ahadukumut ta'ame mele'e kalbuhu nuran. Yine şart ve cevaptan oluşan bir hadis-i şerifimiz İzâ aqalle ahadukum et-ta'ame. Sizden biriniz yemeği en az haliyle yediğinde, yani çok az yemek yerse mele'e kalbuhu nurun, o kimsenin kalbi nur ile dolar. Bir insan Allah için az yerse kalbi nur ile memlu olur, dolar şeklinde hadis-i şerifimizi tercüme etmiş Esad Erbili Hazretleri. 921 numaralı hadis-i şerifimiz ise İnna Allaha yebğudul ekle fevka şib'ihi. Tabi yemekle içmekle alakalı ölçülerde bu da önemli. Muhakkak ki Allahu Teala tok karın üzerine, yani tok iken yemek yenilmesinden hoşlanmaz. Buna buğz eder. Yani hoşnutsuz olur Yüce Rabbimiz. Tahkika doyduktan sonra yemek yenilmesine Cenab-ı Allah buğz eder şeklinde Esad Erbili Hazretleri hadis-i şerifimizi tercüme etmişler. Eyyema lahmin nebet min haramin fennâru evlâ bihi. Biraz önce Efendimiz Aleyhisselam etin dünya ve ahiret yiyecekleri içerisindeki seçkin konumuna işaret etmişlerdi 916 numaralı hadis-i şerifimizde. Fakat burada da Efendimiz Aleyhisselam etin helalden kazanılmış bir et olmasını önemine işaret buyuruyorlar. Eyyema lahmin, hangi et olursa olsun, nebet min haramin, haramdan kazanılmış, haramdan elde edilmiş, efendim haram yolla ele geçirilmiş hangi et olursa olsun, fennaru evlâ bihi, ateşe düşmek o eti yemekten, tatmaktan daha uygundur, daha evladır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Lokmayı haramdan, haram lokmadan neşvü nema bulan, gelişip büyüyen vücudu insana, insan vücuduna nar-ı cehim, cehennem ateşi evladır, daha uygundur şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbili Hazretleri tercüme etmişler. 923 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle: El eklu fil yevmi merrateyni israfun.
Evet, şuraya kadar müptedamız. El eklu yemek. Fil yevmi merrateyni. Bir günde iki defa yemek israfun israftır. Yani bir defa efendim bir gün içerisinde bir defa yemek kişiye yeterlidir. Bunu artırarak efendim hem zamandan hem ekonomik güçten hem vücuda vereceği efendim ağırlıktan dolayı zarar görmektir. Bu da israf anlamına gelmektedir. Yani az yemeye Efendimiz Aleyhisselam diğer hadis-i şeriflerinde olduğu gibi bu hadis-i şerifinde de teşvik buyurmuşlardır. 924 numaralı hadis-i şerifimiz Kulu zeyte veddehinu bihi fe innehu mübarekün. Kulu zeyte yani zeytinyağı yiyiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve dehinu bihi onunla vücudunuzu yağlayınız. Fe innehu çünkü o yani ezzeytü zeytinyağı mübarekün bereketli bir Rabbimizin ikramıdır. Zeytinyağını yiyiniz ve hastalarınıza sürünüz. Tahkika o mübarektir. Yani hastalıklara şifadır, vücuda faydalı bir gıdadır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. 925 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle. Men taavvede kesrete taami ve şerabi gasa kalbuhu. Evet. Men taavvede kesrete taami ve şerabi. İçecek ve yiyeceği çoğaltmayı alışkanlık haline getiren kimse gasa kalbuhu bunlar onun kalbini katılaştırır buyuruyor Efendimiz. Çok yiyip içen kimsenin kalbi kasi, kasvetli ve kara olur. Yani zikredemez, manen ölü bir halde bulunur. Bu sayfadaki hadis-i şeriflerimiz İbn-i Mace Hazretlerinin Süneni, İmam Müslim Hazretlerinin Sahihi, Ebu Davud, İmam Tirmizi Hazretlerinin Sünenleri, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin ve İmam Deylemi Hazretlerinin Müsnetleri, İmam Acluni'nin Keşfül Hafası, El-Muttaki'nin Kenzül Ümmali, İmam Darimi'nin Süneni ve İmam Münavi'nin Künuzül Hakaik isimli eserlerinden seçilmiş hadis-i şerifler idi değerli dostlar. 926 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle. Da'ma yuribuke ila ma la yuribuke. Bu da meşhur bir hadis-i şerifimizdir. Da' bırak, terk et. Ma yuribuke, senin gönlünü daraltan şeyi bırak. İla ma la yuribuke, senin gönlünü daraltmayan, içerini sıkmayan şeye yönel. İçini sıkan, daraltan şeyi de bırak.
Hil ve hürmeti, haram ve helal oluşu dai şüphe olan, yani şüpheli bulunan nesneyi terk ve helal olduğu muhakkak bulunan şeyleri kabul et. Bu hadis-i şerif insan batınını, yani iç alemini haramdan tevakki etmek, korumak için kemal-i ihtiyat üzere bulunmasının lüzumu hakkında irat buyurulmuş ise de ef'al ve akval, söz ve davranışları vesair muamelatına dahi tatbik için bir kaide-i külliye, genel kural tarzında bulunmuştur. Yani bu hadis-i şerifimiz aslında kişinin iç tarafının, gönül dünyasının temiz tutulması için bir koruma mahiyetinde ihtiyatlı olma konusunda Efendimiz Aleyhisselam'ın bir tavsiyesidir. Ancak yani söz, davranış, yiyecek, içecek her konuda insanın gönlünü rahatsız edecek şeyleri terk etmesi genel kural olarak kabul edilmiştir buyuruyor Esad Erbili Hazretleri. 927 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle. Nühiye ani şurbi gaimen vel ekli gaimen. Nühiye yasaklanmıştır. Ani şurbi gaimen. İçeceği ayakta içmek ve ayakta olduğu halde içmekten alıkonulmuştur. Vel ekli gaimen, yani ve anil ekli gaimen demektir. Ve bir de ayakta yemekten efendim Allahu Teala bunları yasaklamış ve kişi bundan nehyedilmiştir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Kıyamen ekil ve şürp menhidir. Ayakta yiyip içmek yasaktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Değerli kardeşlerim, burada iki konu başlığımız daha var. Bunları da bu birlikteliğimizde değerlendirmek istiyoruz. Bab-ı mâ câe fit tahattüm, yani yüzük takma konusu hakkında Efendimiz Aleyhisselam'dan bize ulaşan hadis-i şerifler. Esad Erbil Hazretleri bu konuda ilk hadis-i şerif 928 numaralı hadis-i şerif olarak şu hadis-i şerifi seçmişler. Tahattemu bil akiki fe innehu yunfil fakra. Akikten yapılmış yüzük takınız, kullanınız. Fe innehu, çünkü o, yani akikten yapılmış yüzük, yunfil fakra, fakirliği giderir, ortadan kaldırır, yok eder. Kaşı akik taşından olan hatemi, yani yüzüğü istimal ediniz, kullanınız. Zira gamı fakrı, fakirlik derdini ifna eder, yok eder demektir. Yani psikolojik olarak ve fiziki manada vücuda faydası vardır akikten yapılmış yüzüğün. 929 numaralı hadis-i şerifimiz. Tehattemu biz zebercedi fe innehu yusrun la usra fihi. Evet, zebercet taşı ile yapılmış yüzük kullanınız. Fe innehu, çünkü o yusrun, yani kolaydır. La usra fihi, kendisinde bir zorluk bulunmaz. Zarar vermez. Vücuda faydası olan kullanışlı bir efendim yüzük olarak zebercetten yapılmış yüzükleri kullanınız. Kaşı zebercet taşından olan hatemi, yüzüğü istimal ediniz. Tahkika usursüz bir yusurdur. Gerçekten zorluğu olmayan bir kolaylıktır şeklinde hadis-i şerifimizi Esad Erbil Hazretleri tercüme etmişler. Bu sayfamızdaki hadis-i şeriflerimiz İmam Buhari Hazretlerinin Sahihi, İmam Tirmizi Hazretlerinin Süneni, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsnedi, İmam Müslim Hazretlerinin Sahihi, İbn-i Mace Hazretlerinin, İmam Darimi Hazretlerinin Sünenleri ve Acluni'nin Keşfül Hafasına yer alan hadis-i şeriflerden oluşuyor idi. 930 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle: Tehattemu bizzümerradi fe innehu yunfil fakra. Şu hadis-i şerifimizle aynı kalıp şurada akik kelimesi yerine bizzümerrad kelimesi geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam kaşı zümrütten hatem ediniz, yani yüzük yapınız. Zira fakrı, fakirliği izale eder, yok eder şeklinde hadis-i şerifimizi tercüme etmişler Esad Erbil Hazretleri. 931 numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle: Men tehatteme bil yakutil asfari lem yeftakir. Men tehatteme, kim yüzük kullanırsa, bil yakutil asfari, sarı yakuttan yapılmış bir yüzük kullanırsa, lem yeftakir, bu kimse fakirlik görmez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yakutu asferden, sarı yakuttan hatem istimal eden, kullanan kimse fakir olmaz şeklinde hadis-i şerifimiz tercüme edilmiş. Bugünkü birlikteliğimizin son konusu da tek bir hadis-i şerif bulunan Bab-ı ma ca'e fil musafahati ve takbili. Yani musafaha yapmak, el ele tutuşmak ve el öpmek hakkında Efendimiz Aleyhisselam'dan bize gelen ve Esad Erbil Hazretleri'nin seçmiş olduğu bir hadis-i şerif var burada. Takbilül muslimi yede ahihi musafahatun. Müslümanın efendim öpmesi, yedi ahihi kardeşinin elini musafahatun. Musafahası Müslüman kardeşinin elini öpmesidir. Din kardeşinin elini öpmek musafahadır. Öyle olunca tesafahu, yani musafaha ediniz hadis-i şerifin mucibince el öpmek sünnet-i seniyeden olur. Bazıları bu konuda aşırıya kaçarak el öpmenin işte kişinin büyüklenmesine sebep olduğunu filan söyleyerek eleştiriyorlar ama Efendimiz Aleyhisselam işte büyüklerin, alimlerin, evliyaullah'ın, öğretmenlerin, efendim anne babanın, kişinin üzerinde hakkı olan kişilerin, hatta çocukların bile ellerinin öpülebileceğini bu ve buna benzer hadis-i şeriflerden hareketle bu konuda herhangi bir sakınca olmadığını izah etmişlerdir. Evet değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bu birlikteliğimize dile getirdiğimiz birçok hakikat var. Bu hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi Mevlamız bizlere nasip eylesin dua ve temennisiyle birlikteliğimizi sona erdirmek istiyoruz. Bir başka Kenzül İrfan sohbetimizde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.